Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizinle şimdi pozitif ve negatif sayıların kuvvetine devam edeceğiz. Örnek sorularımızı beraber inceleyelim. Evet gençler, x burada eksi 2, y de 3 olmak üzere bu ifadenin değerini soruyor. Bakın şimdi eksi 2 demiş ya x için. Eğer bu şekilde bir soru verilmişse ben onu parantez içinde kabul ederim. Çünkü bakın parantezsiz cevabı eksi 4 demek, parantezli cevabı artı 4 demek. Arada büyük bir fark var. Eğer soruda size x'in ve y'nin değerleri veriliyorsa bu şekilde, o zaman siz verilen ifadeyi hesap ederken parantez içinde gibi düşünüyorsunuz. Tamam mı? Yani demiyorum, siz öyle düşünmek zorundasınız. Y'yi 3 kabul ediyorum. Pozitif sayıda zaten sorun yok. X yine negatif bir sayı olduğu için parantez içinde olması lazım. Üstüne de y yazdık. Şimdi eksi 2'nin karesi ne? Parantez içinde eksi 2'nin karesi 4'tü. 3'ün karesini bulalım. 3'ü 2 kez yaz. Çarp demek yani 9. Sırada ne var? Buradaki eksi, bu aradaki işlemin eksisi. Eksi 2'nin kübü. Ne diyorduk gençler? 3 tek sayı. Tek sayı olduğu için buranın cevabı aslında negatif çıkacak. Cevabı negatif olduğunu bulduk. 2'nin kübünü alın. 2, 2 ve 2, 3 kez yazıyorum. Çarptığınızda 2 kere 2 4, 4 kere 2'den 8 mi? Yani burası eksi 8 mi çıkacak? Çok güzel. Eksi 8 çıkacak. Fakat bir yönünde bir tane daha eksi var. Eksi eksi matematikte ne olacak? Artıya dönüşecek. Ne oldu sorumuz? 4, 9 ve 8'in toplamından 12, 9 daha ne çıkar gençler? 21 bulunur. Bakın dediğim gibi hocam diyecek birçok kişi ama burada parantez yok. Siz x'in ve y'nin değerleri verilen soru tiplerinde hesaplama yaparken parantez içindeymiş gibi yapıyorsunuz. Tamam mı? Özellikle negatif olan sayılarda. Bu örnek çözümlü sorumuzdu zaten bizim. Bakın yine x'i negatif vermiş. Y'yi de 2 vermiş. X'i eksi 3, y'yi 2 olmak üzere x üzeri y ifadesinin değerini soruyor. X'i yazıyorum. Bakın. X'i yazıyorum parantez içinde çünkü negatif bir ifade. Y'yi de yazıyorum. İki çift sayı olduğu için cevap pozitif çıkacak. Cevabımız kesinlikle pozitif. Eksi 3 kere eksi 3 ne yapar gençler? Eksi 2 sayının çarpımı pozitif. 3 kere 3 gibi de düşünebilirsiniz diyorum zaten. Tamam mı? Aynı şey. Eksi 3'ün karesine çıkar. Artı 9. Eksi 3'ün karesiyle parantez içindeki eksi 3'ün karesiyle 3'ün karesi aynı cevabı verir. Devam edelim.
Evet, yine x'imiz eksi 1, y'miz eksi 2 olmak üzere. İkisi de negatif sayılar. Şimdi x yerine parantez içinde eksi 1 yazıyorum. Parantezin üstüne 3. Y yerine parantez içinde eksi 2 yazıyorum. Üstüne 2. Şimdi burası tek sayı ya. Tek sayı olduğu için negatif çıkacak. Eksi 1'in kübüyle gençler eksi 1'in kübünün negatif çıkacağını buldum. 1'in kübü diye hesap edebilirim. 1'in kübü 1 demek ama işareti ne olacak? Eksi olacak. Eksi 2'nin karesinde sıra. Kare olduğu için cevap bir kere kesinlikle pozitif çıkacak. Yani çift sayı olduğu için cevap pozitif çıkacak. Eksi 2'nin karesi yerine 2'nin karesini o yüzden hesap edebilirim. Direkt cevap ne diyeceğiz? 4 diyeceğiz. Gördüğünüz gibi 4'ten 1 çıktı, ne bulurum? 3 bulurum. Yani dediğim gibi gençler eksi 1'in kübünü şöyle de hesap edebilirsiniz. Eksi 1, eksi 1, eksi 1. Eksi 1 kere eksi 1, 1. 1 kere eksi 1 yine ne çıkar? Eksi 1 çıkar. Hesap etme şekli size kalmış. Devam edelim. X'imiz 4, Y'miz eksi 2. Evet, x yerine 4'ü yazıyoruz. Burada parantez kullanmama gerek yok çünkü 4 pozitif bir sayı. Ama y negatif olduğu için parantez içinde yazacağım. Üstüne 2. Y negatif bir sayı parantez içinde yazacağım. Üstüne eksi yazıyor 4. Burada dikkatimi şu çekiyor. 4'ün karesi 4 kere 4'ten 16 bulduk. Burada artı var görüyorsunuz. Eksi 2'nin parantez içinde olduğu için karesi 2 kere 2 gibi hesap edebilirsiniz. 4. Burada işlemin eksisi bu, dikkat edelim. Eksi 2 üzeri 4. 4 çift sayı olduğu için 2 üzeri 4 gibi hesap edebilirsiniz. Yani 2, 2, 2 ve 2'nin çarpımı 2 kere 2 4, 2 kere 2 4, 4 kere 4'ten ne çıkıyor gençler? 16. Ama burada işlemde eksi var. Gençler artı 16, eksi 16 birbirini sıfırlar. Cevabımız ne kalır? Sadece 4 olarak bulunur. Devam edelim. A'mıza eksi 2, B'mizi 3 vermişler. A negatif bir sayı, ona dikkat edeceğiz. Negatif olduğu için parantez içinde yazıyorum. B'miz 3. A'mız eksi 2, üzerinde 4 var. B'miz 3, üzerinde 2 var. Şimdi eksi 2'nin kübü kesin negatif. Nereden anladım? 3 tek sayı. Hadi hesap edelim hatta sizle. Eksi 2, eksi 2, eksi 2. Çarpınca burası 4 yapacak. 4 ile eksi 2 çarparsak eksi 8 mi? Bakın ne olacak? Eksi 8 zaten bulduk. Eksi 2 üzeri 4 demek 4 çift olduğu için cevap pozitif demek. Bakalım gerçekten pozitif çıkacak mı?
Eksi 2 kere eksi 2 4. Eksi 2 kere eksi 2 4. 4 kere 4 ne çıkar? 16. Gördüğünüz gibi cevabımız pozitif çıktı. Burada işlemde şu eksi yazdık. 3'ün karesini hesap ediyoruz. 3 kere 3'ten 9. İşlemde eksi var. Bunu da not ettik. Eksi sayıları kendi arasında topluyorum. Eksi 8, eksi 9, eksi 17 yaptı. Bir de artı 16'mız var. Eksi 17 ile artı 16'yı toplayınca gençler cevabını ne yapar? Eksi 1 bulunur. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şimdi sırada negatif üs konumuz var. Aşağıda kural yazıyor. Hemen beraber bakalım. Gençler A 0 olmayacak, B de 0 olmayacak. A üzeri eksi n demek 1 bölü A üzeri n demek. Mesela yazıyor ya sorularda. Pardon, kalemim takıldı yine. Mesela 5 üzeri eksi 1. Ben bunu nasıl ters çevireceğim? Hani ben genelde böyle sorularda diyorum ki üzerinde negatif üs olunca burası negatif eksi 1 görüyorsunuz. Ters çevireceğiz diyorum ama hani 5'in paydası nerede? Nasıl ters çevireceğim? 5 demek 5 bölü 1 demek değil mi? Bakın 5 demek 5 bölü 1 demek. Ters çeviriyorum. 1 bölü 5. Siz bunu ters çevirince artık orası eksi 1 değil 1 demek olur. Bu da ne? Kendisi yapar. Başka bir örnek vereyim. Mesela 7 üzeri eksi 2 olsun. Ben şimdi negatif üs olduğu için bu ifadeyi ters çevirebilirim. Gizli paydası ne? 1. Ters çevirince o zaman nasıl yapacağım? 1 bölü 7. Ters çevirince artık o eksilikten kurtulursunuz. Sadece 2 olur. O zaman 1 üzeri 2, 7 üzeri 2. 1'in karesine 1 kere 1'den 1. Zaten 1 üzeri ne demek? 1 milyon da olsa bir cevap biliyorsunuz. 7'nin karesi 7 kere 7'den ne buluruz? 49 buluruz. Peki şöyle sorularda oluyor bazen. Alttaki kuralı bahsediyorum. Tam çıkmadı burada. Size yazacağım şimdi. Bu ifadeyi ters çevireceğim. Eksilikten dolayı eksiden kurtulmak istiyorum. Artık eksiden kurtuldum. Ters çevirince görüyorsunuz. Karesini alacağım. 5'in karesi 25, 3'ün karesine 9. Alttaki kural tam çıkmamış gençler. Onu ben size şuraya da yazayım. Bakın. A bölü B'nin üzerinde eksi n varsa diyor. Sen bunu diyor ters çevir. Artık orası eksi n değil n olur. Ben size bunu zaten bu örnekte anlattım. Bakın 3 bölü 5 üzeri eksi 2. Ters çevirdim 5 bölü 3 yaptım ama artık orası eksi 2 olamaz. 2 olur. Tamam mı? Buna dikkat ederseniz çok rahat buluruz. Şimdi örnek sorumuza bakalım.
Şimdi gençler, işlem önceliğinde de hatırlarsanız neydi? Üslü ifadeler önce yapılır. Yani asla burada tutup da toplama yapamam. Önce bu ifadeyi yani 2 üzeri eksi 1'i ters çevireceğim. Gizli paydası 1'di. Ters çevrilmiş haline 1 bölü 2. 1 bölü 2 üzeri 1 yazsanız o da zaten kendisi demek. Yani üzerinde eksi 1 varsa çok kolay. Sadece 2 ise 1 bölü 2 yazacaksınız mesela. Aynı şey 3 üzeri eksi 1 için de geçerli. Ters çevireceğim. Gizli paydaya ihtiyacım var ki gizli paydası 1. Ya zaten 3 ile 3 bölü 1 aynı şey değil mi? O yüzden gizli payda 1. Ters çeviriyorum şimdi. 1 bölü 3 yapıyorum. Artık eksi 1 değil artı 1 demek. Burayı da ne bulduk? 1 bölü 3 bulduk. 5 üzeri 1. Orayı da hesap edelim gençler. Bir şeyin üstünde 1 varsa cevap neydi? Kendisiydi. 7 üzeri 1 7, 100 üzeri 1 100. Tamam mı? Bunu unutmayalım. Bir de işlemimizde şu var. 3 bölü 2 üzeri eksi 2. Yine ters çevireceğim. 2 bölü 3 yazacağım. Ters çevirince bu eksiden kurtulacağım. Üstündeki eksiden kurtulacağım. Yanlış anlaşılma olmasın. 2'nin karesi 4. 3'ün karesine 3 kere 3'ten 9. Şimdi sıra işlemleri yapmaya geldi. Yukarıda ne diyor? Şu iki ifadeyi topla diyor. Yani 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ü bir toplayalım. Payda eşitleyeceğim. 3 kere 1 3, 3 kere 2 6, 2 kere 1 2, 2 kere 3 6. Toplayınca 5 bölü 6 mı yaptı yukarısı? Hatta şuraya yazalım. 5 bölü 6 bölü 5 üzeri 1'i ne bulmuştuk? 5 çarpı şu ifadenin cevabı ne çıkmıştı gençler? 4 bölü 9. Yeni sorum bu. Peki bir şey soracağım. Burada bir kesir olarak yani rasyonel sayılarda bölme var da ben 5'i 6 bölü 5'e mi böleceğim? 5 bölü 6'yı 5'e mi böleceğim? Nasıl ayırt edeceğim? Çarpma işleminin yanındaki kesir çizgisi büyük kesir çizgisidir. Tamam mı? Buna dikkat edin. Üstteki kesir birinci kesirdir. Alttaki kesir ikinci kesir de. Hocam burada kesir nerede diyorsunuz? 5 demek 5 bölü 1 demek değil mi? Şimdi rasyonel sayılarda bölme nasıl yapılır? Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevirir, çarpılır. 5'ler çarpma durumunda, bakın burada çarpma durumu olduğu için ve şu an 5'ler bölme durumunda ne yapar? Sadeleşir. Şu işlemin cevabını ne bulduk? Şurayı tamamen 1 bölü 6 mı bulduk? Çarpı devamında 4 bölü 9 mu yazıyor?
Gençler, burada bir çarpma işlemi var. 4 ile 6 çapraz durumunda sadeleştirebilirim. 2'ye bölerim 2, 2'ye bölerim 3. Şu an sadeleşecek hiçbir şey kalmadı. Asla hocam 3 ile 9 sadeleşir demeyin. 3 ile 9 çarpma durumunda bakın. Yan yanaysa yan yana olanlar çarpma durumunda. 2 kere 1 2, 3 kere 9 27. Tamam mı? Sadece pay payda ve çapraz durumunda olanlar çarpma işleminde sadeleşir. Buna dikkat etmeniz lazım. Pay, payda ve çapraz durumunda olanlar sadeleşir çarpma işleminde. Nihai cevabımıza ulaşmış bulunmaktayız. Güzel bir soruydu. Her şey vardı. Detaylı bir soruydu. Evet. İlk örneğimize geçelim. Şimdi gençler, ilk paranteze bakalım. 4'te hiçbir şey yazılmamış. 4 olarak yazıyorum. Eksi. Bu ifadeyi 2'yi yani ters çevirmem lazım. 2 demek, hatta burayı da yazayım. Nasıl ters çevireceğim? 2 demekle 2 bölü 1 demek aynı şey. Ters çevirelim. Eksiden kurtulalım. Bu 1 bölü 2 mi demek? Yazdık bunu. Eksi 2 bölü 5'e bakıyorum. Üstünde eksi 2 yazıyor. Ters çevir demekti bu. Ters çeviriyoruz. Artık eksi 2 değil orası, artı 2. Ve karesini alalım. 5'in karesi 25, 2'nin karesi 4. Burası da ne çıktı? 25 bölü 4 mü bulundu? Şimdi parantezin içinin işlemini yapayım. Payda 2. Bakın nasıl pratik yapacağım. 2 kere 4, 8, 1 çıktı. Çıkarma işlemi var görüyorsunuz. Burayı 7 bölü 2 mi bulduk? Şimdi ne yapmam lazım? Rasyonel sayılarda çıkarma yapmam için payda eşitlemem lazım. İkisinin de paydası 4'te eşitlenir. 2 kere 7, 14. 2 kere 2, 4. Arada eksi var. Burası zaten 1 ile çarpıldığı için yine kendisi. Aynı payda da yazabilirim. 14'ten 25 çıkardı ne olur? Eksi 11 bölü 4 bulunur. Aynı paydada olduğu için çıkarma yapabilirsiniz. Devam edelim. Yine benzer tarz bir soru. Biraz daha uzatılmış sadece. 3 üzeri eksi 1'i, bakın 3'te zaten bir şey yok. 3 üzeri eksi 1'i kenarda hesap edelim. Ters çevirmem lazım. Gizli payda ihtiyacım var. Ters çeviriyorum. Üzeri eksiden kurtuluyorum. Bu ne demek? 1 bölü 3 demek. Peki ne var başka? 2 bölü 3 üzeri eksi 2 var. Ters çeviriyoruz. Eksi 2 değil artık orası artı 2 oluyor. 3'ün karesini alıyoruz. 3 kere 3 9. 2'nin karesini alıyoruz. 2 kere 2 4. Bir de ne var yine? 12 üzeri eksi 1 var. Hemen gizli payda yazıyorum. Ters çeviriyorum. 1 bölü 12.
Cevabı da 1 bölü 12 yazıyoruz. Şimdi parantezi açtık. 3 yazıyor zaten değil mi gençler burada? Eksi 3 üzeri eksi 1'i ne bulduk? 1 bölü 3 bulduk. Artı bu ifadeyi ne bulduk burada gençler? 9 bölü 4. Artı en sonunda da 12 üzeri eksi 1'i ne bulduk? 1 bölü 12. Buranın işlemini yapalım. 3 kere 3 9. 9'dan 1 çıktı 8. Hepsinin paydası 12'de eşitlenir mi? Bakın 4 ile çarpınca, 3 ile çarpınca ve 1 ile çarpınca paydamız 12 oldu mu? Aynı payda da yazabilirim o zaman. 4 kere 8 32. 3 kere 9 27. 1 kere 1 1. Burası ne yapar gençler? Paydamız 12. Yukarıyı toplayınca burası 33. 33 ile 27'yi toplarsak 60 mı yapar? 60'ı 12'ye bölelim. Bütün bu işlemlerin sonucu ne çıktı gençler? 5 olarak bulundu. Devam edelim. Evet. Güzel bir soru. Önemli bir soru tipi. Şimdi ayrı ayrı hesap edeceğim. Bir de burada negatiflik var fark ettiyseniz. Şimdi ben bu ifadeyi eksi olduğu için ters çevireceğim. Bakın tam tersine çeviriyorum. Eksi 2 bölü 1 üzeri 2. Yani eksi 2 bölü 1 demek aslında eksi 2 üzeri 2 mi demek? Şimdi burası çift olduğu için bu cevap ne çıkacak? Pozitif. Yani 2'nin karesi gibi düşünebilirsiniz. O da ne çıkar? Artı 4. Tamam mı? Burayı bulduk. Soruda başka ne var? 3 üzeri eksi 2 var. Hemen gizli payda yapalım. Ters çeviriyoruz. Artık eksilikten ne yaptık? Kurtulduk. 1'in karesi 1, 3'ün karesi 9 bulduk. Bir de soruda 6 üzeri eksi 1 var. Yine gizli payda yapıyoruz. Ters çeviriyoruz. Üstüne artık eksi 1 değil 1 yazıyoruz. Burası da 1 bölü 6 mı oldu? Şimdi ilk başta 4'ü bulduk. Arada eksi var. 3 üzeri eksi 2 demek 1 bölü 9 demek. Yukarı yazdım. 6 üzeri eksi 1 demek 1 bölü 6 demek. Birinci kesrim, ikinci kesrim. Bakın 4'ü yine aynen yazıyorum. Şimdi burada bölme yapacağım. Birinci kesrim aynen kalacak. İkinci kesri ters çevirip çarpacağım. Şimdi karşılıklı çapraz oldukları için 6 ile 9'u sadeleştirebilirim. 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3. Soru şöyle mi oldu? 4 eksi 2 kere 1, 2, 3 kere 1, 3. Pratik nasıl yapıyorduk? Paydayı 3 olarak bırakıyorum. 3 kere 4, 12. 12'den 2 çıktı. 10 bölü 3 olarak ne yapıyoruz? Cevabı buluyoruz. Sadeleşmediği için de bu şekilde bırakmak zorundayız. Devam edelim.
Evet. Güzel bir soru. Şimdi gençler, beni çok dikkatli dinleyin. Gördüğünüz gibi burada eksi işareti var. Ben şu an sadece 2 üzeri eksi 3'ü hesap edeceğim. Onun önüne de cevabını bulduktan sonra eksi koyacağım. Ters çevirmek için gizli paydaya ihtiyacım var. Ters çeviriyorum. Artık eksi 3 değil artı 3. 1'in kübü 1, 2'nin kübü 2, 2, 2 çarpı 8. Ama ne var önünde? Bakın buraya dikkat edin. Burada bir eksi var. Yani burası eksi 1 bölü 8 yaptı. Çarpı. Şimdi bu parantezin içinde eksi sayı, artı sayı, eksi 1000 fark etmiyor. Üstüne sıfırsa cevap neydi? 1. Buna dikkat edin. Bir üslü ifadede üst sıfırsa ve parantez kullanılmışsa, negatif sayı için konuşuyorum. Negatif sayıda parantez kullanılmışsa cevap ne? 1. Sıra burada. Şimdi bakın yine burada parantez yok, dikkat edin. 3 üzeri eksi 2'yi hesap edeceğim. Gizli paydamız 1. Ters çeviriyorum. Karesini alıyorum. 1'in karesi 1, 3'ün karesi 9. Yalnız işlemin önünde yine eksi var. Şimdi gençler, ben eksi 1 bölü 8'i 1 ile çarparsam yine kendisi yapar. Çarpmada 1 biliyorsunuz, etkisiz eleman. Çarptım. Aşağıyı da aynen yazdım. İki negatif sayı var. Birbirine bölümü negatif sayıların pozitif değil mi? Yani cevabının negatif çıkması mümkün değil. Birinci kesrim 1 bölü 8. İkinci kesrimi ters çevirip çarpıyorum. 9 ile 8 kendi arasında sadeleşmez. O yüzden 9 kere 1 9, 8 kere 1 ne çıkar? 8 olarak cevabımız 9 bölü 8 olarak bulunur. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.